Arkadaşlar merhaba. on dördüncü Çıkabilecek Tahmini Sorular serisiyle birlikte beraberiz. Nasip olursa daha çok çekeceğiz bu videoları. Çünkü bu süreçte size yardımcı olmak istiyoruz arkadaşlar. Elimizden ne geliyorsa İ S G Türkiye Sınav Ailesi olarak yanınızda olmak istiyoruz. Gönüllü olarak yapıyoruz bu işi arkadaşlar. Tek dileğimiz kazanmanızdır arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yüreğinizdeki puan neyse Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Bugün de yine bu sınavda çıkabilecek özellikle bizim tahmin ettiğimiz sorulara bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım sözü çok uzatmadan. Şimdi birinci soru. Arkadaşlar dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre Merve Nur'un bu hafta için alacağı toplam serbest zamanı ne kadar olacaktır? Bakın fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışmalar ile ilgili sorular soruldu. Serbest zaman ile ilgili arkadaşlar çok oldu, soru gelmedi. En son buradaki altı aydan soru sorulmuştu. Bakalım. Bakın fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yapan işçi isterse işverene yazılı olarak başvurmak koşuluyla bu çalışmalar karşılığında zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat için bir saat otuz dakika, fazla sürelerle çalıştığı her saat için bir saat on beş dakika serbest zaman olarak kullanılır. Şimdi arkadaşlar bakın kırk beş saati aşan çalışmalar, yani kırk altı saat, kırk altı, kırk yedi saat vesaire, bunlar fazla çalışma olarak eline alınıyor. Ama kırk beş saate kadar, bakın dikkat edin, kırk beş saate kadar, yani kırk saat, kırk bir saat, kırk iki saat vesaire vesaire, bunlar da fazla sürelerle çalışma sayılıyor. Buna dikkat edelim. Öncelikle bizim problemimiz fazla çalışma mı, fazla sürelerde çalışma mı? Hemen bakalım. Merve Nur kozmetik sektöründe işçi olarak çalışmaktadır. Haftalık çalışma süresi sözleşme gereği kırk beş saat olarak belirlenmiştir. Ancak bu hafta iş yoğunluğu nedeniyle Merve Nur kırk dokuz saat çalışmıştır. Bakın geçmiş. Geçtiği için burayı ele alacağız. Yani fazla sürelerle çalışmış. Merve Nur'un normal saatlik ücreti on T L'dir. Arkadaşlar soru bizden serbest zamanı sorduğu için on T L'yi ele almayacağız. Kafa karışıklığı olsun diye verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakalım. Normalde kırk beş saat çalışması gerekiyor ama kırk dokuz saat çalışmıştır. Yani dört saat fazla çalışmıştır. Yani bu dört saat ne kadar süre serbest zamana denk geliyor? Bakın bir saat otuz dakika. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. dört saat çarpı bir saat otuz dakika. Bakın çarpma işleminde hata çok yapılıyor. Hata yapılmaması için tek tek çarpın arkadaşlar. dört çarpı bir saat, buradan dört saat gelir. Daha sonra dört çarpı otuz dakika, buradan yüz yirmi dakika gelir. yüz yirmi dakika aslında iki saattir arkadaşlar. Yani Merve Nur dört saat. Burada yüz yirmi dakikadan da iki saat geliyor. Burada topluyoruz altı saat. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan. altı saat arkadaşlar fazla çalıştığı için altı saat serbest zaman kullanabilir. Tabii kullanacağı bu serbest zamanı altı ay içinde işverene önceden bildirmesi gerekiyor. Arkadaşlar ikinci soru, iş kazası ağırlık hızı veya iş kazası sıklığı veya prevalans veya insidans, arkadaşlar bu tip soruların çözümü aynıdır. Basit düzeyde bu şekilde soruluyor ama çözümünü bilmek gerekiyor. iki bin işçinin çalışmakta olduğu bir iş yerinde bir yılda yirmi gün iş kazası kaybı olmuştur. Buna göre iş kazası ağırlık hızı yüzde kaçtır? Bakın arkadaşlar, buna göre bu durumun prevalans hızı kaçtır, insidans hızı kaçtır, iş kazası sıklık oranı kaçtır gibi sorular sorulur. Çözüm basittir arkadaşlar. Çözüm nedir hocam? Küçük olan, küçük olan sayı bölü büyük olan sayı çarpı duruma göre yüz veya bin arkadaşlar. Tamam mı? Zaten şıkta görecektir. Bakın burada küçük olan sayı yirmidir. yirmi bölü büyük olan sayı iki bin bölü iki bin çarpı arkadaşlar yüz. Hemen bakalım. Bakın burada gider şöyle bir kalır arkadaşlar. Buradan yüz kalır. Buradaki yüzler de gider. Sorumuzun cevabı bir. Tamam mı? Yani şurayı öğrenelim. Küçük olan sayı bölü büyük olan sayı çarpı yüz veya bin. Arkadaşlar zaten cevabın şıkkında bellidir. Arkadaşlar üçüncü soru, bakın makine emniyeti yönetmeliğinde katsayılar, güvenlik katsayıları soruldu. Onun dışında uzunluk, mesafeler soruldu. İşaretlemeler ile ilgili bazı sorular soruldu ama işaretlemelerin kuvvet birimlerinden arkadaşlar güç birimlerinden soru sorulmadı. Basit basınçlı ekipmanlar yönetmeliğinde alüminyum çelik kaplar daha çok soruluyor. Basınçlı ekipmanlar yönetmeliğinde arkadaşlar bu birimlere yönelik sorular sorulmuştu hatırlarsanız. Biz bu dönem İ S G Türkiye Sınav Ailesi olarak makine emniyetinden işaretlemelerden soru bekliyoruz. Bakın bakalım arkadaşlar, öğrenelim. İşaretleme. Aşağıdakiler okunaklı ve silinmez bir şekilde bütün Makineler üzerinde gösterilmelidir. Arkadaşlar bakın burada birimler çok önemli. Bakın kilowatt cinsinden anma gücü. Bu şekilde not almanızı istiyorum. Anma gücü yazın. Anma gücü kilowatt. Bakın kilowatt cinsinden. Dikkat edin. Bakın soru size bu şekilde sorur. Anma gücü kilogram. Yanlış. Anma gücü Pascal. Yanlış. Anma gücü kilowatt olması gerekiyor. Kilogram cinsinden konfigürasyon kütlesi. Arkadaşlar bakın burada kütle verilir. Kütleler genelde kütleler genelde arkadaşlar kilogram olarak ele alınır. Tamam mı? Kütle. Gördüğümüzde kilogram. İkinci notumuz. Bakın bu birinci not. Burası ikinci not. Bakın Newton cinsinden azami çekme çubuğu çekme kuvveti. Şöyle yazalım. Newton çekme kuvveti. Tekrardan Newton azami düşey yük. Newton düşey yük. Bakın basınç birimlerinde Pascal burada ele alınmıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Soruya bakalım hemen. Bakın kilowatt cinsinden anma gücü demiş. Az önce gördük. Doğru. Kilogram cinsinden kütle demiş. Bu da doğru. Uygun olduğunda Pascal cinsinden azami düşey yük. Yanlış. Pascal değil, makinalarda Newton gücü kullanılır arkadaşlar. Tamam mı? Dikkat edin. Aynen bu şekilde öğrettiğim gibi öğrenin. Çok kafanızı karıştırmayın. Cevap bir, üç olması gerekiyor. İnşallah bu dönem sorulur da doğru olarak yaparsınız. Maden işlerinden arkadaşlar bu dönem yeraltı çalışma planları ile ilgili soru bekliyoruz. Maden işlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliğine göre yukarıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Yeraltı çalışmaları, bakın yeraltı demek yerin altı demek arkadaşlar. Şöyle yerin altını görmüyoruz. Açıkça gösterecek üç boyutlu bir yeraltı planı hazırlanır. Arkadaşlar şöyle hangi alanda neler yapılıyor, hangi işler yapılıyor? üç boyutlu bir çalışma planının gösterilmesi gerekiyor. Doğru. Bu planlar kolayca ulaşabilir şekilde muhafaza edilir. Bu da doğru. Buraya dikkat edelim. Yeraltı çalışma planları en geç altı ayda bir güncelleştirilir diyor. Yanlış arkadaşlar. Yeraltı çalışma planları çok önemli. Çünkü maden işleri arkadaşlar tehlikesi çok çok olan sektör. Yeraltı çalışma planları arkadaşlar hangi çalışan nerede, hangi bölüm nerede ayda bir güncelleştirir. Zaten ayda bir rakamı bir tek burada geçiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Eğitimler altı ay, tatbikatlar altı ay, acil durum planları altı ay ama yeraltı çalışma planları arkadaşlar ayda bir. Sorunun cevabı bir, iki. Yeraltı çalışma planlarından da bu dönem soru bekliyoruz. Beşinci sorumuz arkadaşlar.
Yapı işlerinden önceki dönemlerde arkadaşlar sıklıkla dikey yaşam hattı, yatay yaşam hattı, güvenlik ağları, sütunlu çalışma platformlarından soru soruldu. Bu dönem özellikle geçici kenar koruma sistemlerinden soru bekliyoruz. Geçen dönemde geçici kenar koruma sistemlerinden konumlandırma, yani cevap on beş sorulmuştu. Bu dönem hangi durumlarda kullanılmaz soru bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, çalışma yüzey açısı diyelim ki şu şekilde, bakın çatılar yüzey açısı burası ele alınıyor. Şurada çalışma yapılıyor. Bakın yönetmelik diyor ki yüzey açısı belli unsurlardan fazla ise buraya geçici kenar korkulukları kullanma. Bunlar yerine farklı mesela güvenlik ağları kullan diyor. Mantık bu. Yüzey açısı, çatı gibi eğik düzlemler. Arkadaşlar geçici kenar korumaları hatırlarsanız sınıf A, sınıf B, sınıf C şeklinde işlemiştik. Bakalım. Yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmene göre geçici kenar koruma sistemleri yukarıda verilen hangi durumlarda kullanılmaz diyor. Bakın iki tane öncülümüz var. Çalışma yüzey açısı altmış dereceden fazla olduğu alanlarda. Zaten maksimum derecemiz altmış derecedir. altmış dereceden fazla ise geçici kenar koruma sistemleri kullanılmaz. Yani buradaki açı altmış dereceden fazla ise geçici kenar koruma sistemleri kullanılmaz. İkinci öncül, düşme yüksekliği beş metreden fazla, bakın. Burada V harfi olduğu için iki öncül beraber olması gerekiyor. Yani çalışma alanımız düşme yüksekliği beş metreden fazla ve çalışma yüzey açısı kırk beş dereceden fazla ise bu böyle bir alanda da geçici kenar koruma sistemleri kullanılmaz. Hemen bakalım. Çalışma yüzey açısının yirmi derece olduğu alanlarda, çalışma yüzey açısının otuz derece olduğu alanlarda, çalışma yüzey açısının yetmiş derece olduğu alanlarda burada kullanılmaz. Diğer iki unsurlarda yerine göre sınıf B, sınıf C kullanılır. Yani mantık arkadaşlar altmış dereceden fazla ise buna dikkat edelim. Çünkü düşme yüksekliği verilmemiştir. Sorunun cevabı yalnız üç. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur bu ders sizler için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.